Tam arkamızda gördüğümüz hortumlarda aslında dünya litaratürüne girdi. Ne zaman başladı bu çalışma? Dünya literatürüne girme sebebi ne? Önce sizi tanıyalım lütfen.
Uzman antropolog Ömer Dağ. Arkamızdaki örnek geçen sene Yamula Barajı'ndan çıkardığımız Coreoplodon penteleki denilen bir türe ait örnek. Bu sene Juha Sanandrens, Finlandiya'dan gelen bir araştırmacımız bunu yaklaşık 2 gün boyunca çalıştı. Dünya literatürüne girmesinin sebebi bu büyüklükte, bu tamlıkta başka bir örnek yok. Yani tamamen odak noktasını buraya çevirdi bu örnek. Bu tamlıkta, bu büyüklükte daha bir örnek daha önce bulunmadığı için çok değerli ve çok kıymetli bir örnek.
Evet, bunun tabii ki çıkarılma aşamasının dışında da bir de korunma aşaması var. Korunma aşamasında neler yapıyoruz?
Öncelikle biz bu fosili bulduğumuzda tabii ki de korunma durumu çok çok iyi değildi. Buraya taşıma esnasında alçı ceket dediğimiz yöntemi kullanarak ilk önce Kayseri Büyükşehir Belediyesi bünyesindeki bilim merkezi laboratuvarımıza getirdik. Yavaş yavaş alçısını, ceketini çıkartıp özel karışımlarla güçlendirerek fosilimizin konservasyonunu tamamladık. Öncelikle bunları yaptık.
Hocam kazdıkça aslında fosil çıkıyor. Sonu nereye varacak? Kayseri aslında Yamula Barajı'ndan çıkarılanların sergileneceği bir de bir bilim merkezi var burada ama bununla ilgili de müze çalışması devam ediyor.
Böyle vatandaşları ve Türkiye genelinde herhalde en büyük müze mi olacak ya da oluşturulacak? Neler söyleyeceksiniz?
Evet, Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin bu konuda çok hassas. Çok güzel çalışmaları var. Çıkan örnekler çok çeşitli, örneklerimiz çok fazla. Zürafamız var, gergedanımız var, filin ataları var, atın ataları var. Çok örneğimiz var. Çeşitliliğimiz fazla. Kayseri Büyükşehir Belediyesi de bu konuda sağ olsun fosil müzesi açmayı planlıyorlar. Şu anda onunla alakalı çalışmalar devam ediyor. Bu çıkan örneklerimizin hepsini orada sergilemeyi planlıyorlar. Çok güzel çalışmalar var. Bizi bekliyor.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ora çok iyiydi. Evet, Kayseri'de Yamula Barajı'nda 2019 yılında bulunan hortumların atası olarak kabul edilen kafatası araştırmalara göre dünya literatürüne girdi.